Yolsuzluklar durmadı, devam ediyor. Üniversite öğrencileri yaptıkları referandumla yolsuzluk yapanlardan hesap sormaya devam ediyor. Bu eylem bir kazanım ancak son değil. Biz yolsuzlukla mücadele platformu olarak mücadelemize devam edeceğiz. Yolsuzluk yapanların görevden alınması için yaptığımız referandum önümüzdeki günlerde de devam edecek.
Yolsuzluk yolunuz istifa sonunuz. Yolsuzluk yolunuz istifa sonunuz. Yolsuzluk yolunuz istifa sonunuz. Üniversiteler bizimdir, bizimle özgürleşecek.
Bu mücadeleye üniversitemizin tüm bileşenlerini davet ediyoruz.
Yolsuzluk yolunuz istifa sonunuz.
Belgelerde üniversitenin içerisinde yapılan inşaatlardaki ihalelerin akrabalara, eşe, dosta, cemaate yönlendirildiği, girmediği dersin parasını alan hocaların olduğu, üniversite kadrosuna torpille alınanların olduğu, rektörün oturacağı eve 270 bin TL harcandığına kadar bir dizi rapor bulunmaktadır. Belgeler Redhack tarafından kamuoyuna paylaşıldıktan sonra rektörlük tarafından herhangi bir açıklama gelmedi.
Rektör istifa! Rektör istifa!
Bizler üniversitemizin bilim üretmesini, bilim öğretmesini istiyoruz. Bu olayla görülmektedir ki rektör ve üniversite yönetimi görevini kötüye kullanmaktadır. Bu nedenle adı yolsuzlukla anılan başta rektör İsrafil Kurtcephe olmak üzere herkesin görevden alınmalı ve yargılanmalıdır. Yolsuzlukla mücadele platformu olarak bu olayın peşini bırakmayacağız. Adı yolsuzlukla anılan herkes görevden alınıp yargılanana kadar mücadelemizi sürdüreceğiz. Yolsuzlukla mücadele platformu bileşenleri, Devrimci İşçi Partisi öğrenciler, Genç-sen, öğrenci kolektifleri, Sosyalist Yeniden Kuruluş.
Osman Gazi Üniversitesi'ndeki arkadaşlarımıza selam ediyoruz.
Mücadeleniz mücadelemizdir diyoruz arkadaşlar.
Rektör istifa! Rektör istifa!